Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gorilla oynuyoruz. Evet, bu oyunu ben bayağı sevdim. Yeni çıkmış bir oyun. Bu oyunun amacı gorilden kaçmaya çalışıyoruz ve anahtarları bulup çıkmaya çalışıyoruz. Şöyle eğilebiliyoruz. Tuzaklarımız var. Aa, yanlışlıkla koydum. Neyse. Tam da arkamda doğdu goril. İşte böyle oyun. Bayağı güzel. Böyle hayatta kalmaya çalışıyorsun. Aynı Granny gibi. Anahtarları falan topluyorsun. Şöyle sesini de açtım. Evet, goril aşağıda gördüğünüz üzere şurada. <clears throat> Ne oldu lan buna? Neyse. Hemen aşağı inelim şöyle. Şu anlık daha anahtar yok. Enfeksiyon diyor. Bir sürü goril olacak yani. Biraz zor olacak. Evet, goril eğilemiyor. Onu da hatırlatayım. Yani bilmiyorsanız söyleyeyim. Ah, find the keys diyor. Aa, goril geldi. Allahu Ekber, Allah. Hemen ben eğiliyorum şuradan. Aa! Kaç kaç. Ben kaçıyorum. Allah. Anahtarları bulmalıyız. Oha, bir kişi daha goril olmuş. Enfeksiyon var. Olamaz. Enfeksiyon çok zor. Herkes goril oluyor. Ouch. Aa, dur, şurada anahtar var. Allah. Ölmek istemiyorum. Ay, kaç kaç kaç, arkamızda geliyor. Bu arada kapılar açıldı. Anahtarların hepsini bulmuşuz. Biz kaçalım. Aa, bir tane goril oldu. Allah. Oha. Oha. Eyvahlar olsun ya. Aa! Alamaz. Girin çabuk girin. Oh. Aa, nasıl? Girdim ben. Girdim mi? Başardım mı? Yoksa öldüm mü? Umarım başarmışımdır ya. Burada ben bir saattir oynuyormuşum. Üçüncüyüm. Burada küresel diyor. Of, 89 saat. Bu oyun yeni olduğu için çok oynanmamış tabi. Birinci hayatta kalan küresel 929, sunucu hayatta kalan yani şu an kalan beşinciymişim. 5 kere kazanmışım. Evet, burada da goril olup kazanan. Hı. Ya başaramadım ya. Yenilmişim ben orada arkadaşlar. Ama bir sürülerdi. Her neyse, ben şurada saklanmak istiyorum. Goril doğdu. Ah! Allah belanı, tam da bizim evin oraya geliyor.
Ben korkuyorum ya. Aa! Kaç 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 kaç. Allah belanı versin senin gibi gorilin. Ya şu tuzağa takılsaydın ya. Kaç kaç. Ya arkadaşlar ya bana neden denk geldi ya? Üf, şanssızım. Başlar başlamaz benim evime girdi. Yani olduğum yere. Siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Adı Gorilla. Daha fazla güncelleme. Oyunu beğen. Ben nedense beğenemiyorum çünkü action not available diyor. Bu ne, join group? Join, join, join. Bu oyunu ben çok sevdim. Eğlenceli. Oo bak, sunucuda goril kazanışlarında birinciyim. 3 tane win almışım. Başka hiç kimse alamamış. Ama normalde küreselde 480. Yani 408. Vay. Bu arada birinci. Bunların bakın arada bir yer değiştiriyorlar. Çünkü hepsi sıfır. Bir tek ben üçüm. Evet. Onlar kurtulabilecek mi acaba? Burada da ben dördüncüyüm. 4 saat oynamış biri. Yuh. Burada 40 49 saat. Abi ya. Çok fazla oynuyorlar. Oyun daha yeni bir de. Şunun arkasını geçemiyorum. Evet, biraz bekliyoruz. Evet, buradan şeyler alınabiliyor. Tuzaklar. Bende bu var. Bunu alacağım. İki tane hakkım olacak. Sonra bu bayağı yavaşlatıyor buz. Bu en iyisi 6000 para. Trap Cluster. Bu dörtlü galiba. Dörtlüden 3 tane bu da. Bayağı iyi. Şu an bekliyoruz bitmesini. Türk. Türk yazmış. Ay. Türk var mı? Türk var mı? Bakalım cevap yazacaklar mı Türkse? Lerse. Konuşamadım. Türkse. Evet, küresel. Habire bakıyorum ama yani. O burada altıncıymışım.
Oha! 43 mü? Daha sonradan biri katılmış. 6. olmuşum. Bayağı geriye gitmişim. Goril'de hala birinciyim. 3 kere goril olmuştum. Üçünde de kazandım. Aa, çıktım. Aa. Evet. Şuraya çıkabilecek miyim? Hayır. Evet, son bir dakika kaldı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer isterseniz devamını mutlaka getirin severseniz. Ben sevdim. Ya Türk yok. Yazmadılar. Şunun arkasına sığındım. Ah, sıkıştım. İmdat. Sıkıştım. Heh, tamam. Bu sefer de çıkamıyorum. Çık. Çık. Şuna bak, herkes bekliyor. Evet. Kral Ghidorah'ın kanatları. Yani beleş, Robux'suz. Sen de Bacon'sın zaten. Bu biraz Robux. Bu da Robux tabii ki. Şu kanatlı. Bu da Bacon. Bu da Robux'suz. Bu da biraz Robux. Çok az. Bu da şu yeşil kıyafetli de Robux'suz. Bu da biraz Robux'lu galiba. Harika. Bu arada biri ben yazmış. Sans 21 Dance. Bakıyorum. Sans 21 Dance. Evet. Evet, arkadaş olduk. Bu arada başladı. Evet, dur dur, hemen gidelim. Ölmemeliyim bu sefer. Gene goril hemen yanım başucumda doğarsak çıldırırım. Lan siz ne yaptınız? 3 tane kapan koymuşlar buraya, manyak manyak. Dur, başka giriş varsa ben de oraya kapan koyayım. Oo. Ha dur. O zaman şuraya koydum. Aa bakın, şuradan saklanabilirsiniz. Neyse dur. Ne oldu? Yeni mi başlıyoruz? Her neyse. Bu arada bir şey oldu arkadaşlar. Bakın tekrar yarım dakika. Her neyse.
Ne oluyor? <clears throat> Hala bekliyoruz. Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0. Evet. Yine az önceki harita, pek de bir şey değişmedi. Siz orayı gene kapanla doldurun, taştırın. Ben de buraya koyacağım. Ya da koysam mı? Bir tane hakkım var. Neyse koyayım. Umarım iyi bir şey yapmışımdır. Gorilla doğdu. Yani gorilla unleashed. Evet, şu an ben buraya saklanacağım. Herkes burada. Allahu Ekber. Aha, çıktım. Bakalım goril nerede? Anahtarları bul dediği anda hemen düşeceğim ve arayacağız. 5 anahtar bulmalıyız. Find the keys. Evet, burası güvenli gibi. Dın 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 dın. Aa, düştüm. Kaçın kaçın kaçın. Düştüm şimdi. Bir gelirse yanarım. Neden buraya tuzak koymuş ki? Ha, neyse. Hemen ambulancayı işaretinin üstüne zıplayalım. Hop! Aa, kaçırdım. Aa, sıkıştım. Ya bak gene doldurmuşlar. 10 milyon tane koymuşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane koymuşlar. Aa, fight the keys. Yani find the keys. Fight the keys dedim ama. Evet, iki anahtarı çoktan buldular. Şu an ben çıkıp bulmam lazım. Bakın goril orada. Allah. Gorilin sesini duydum. Evet, şu an 4 tane anahtar buldum. Oh. Ucuz kurtuldum lan, gördünüz mü arkadaşlar? Biraz korkunç oyun. Lütfen bana gelme dost. Bak dost olalım. Dost. Gitti mi bu arada?
Allah orada, tamam gitmiş. Ben şu eve gireceğim hemen. Hadi artık tüm şeyleri bulun ya. Anahtar nerede? Anahtar, son anahtar. Ah! Allah belanı versin. Allah belanı versin. Bana getirdi. Ölmek istemiyorum artık ya. Ölmek istemiyorum. Sal beni. Ya salar mısın beni? Yetişebilecek miyim? Lütfen yetişeyim ya. Sal beni goril. Lütfen yardım et. Öf ya. Kafayı yiyeceğim son anda ya. Öf, üzüldüm. Kazanabilirdim orada. Son anda yenildim. Selam. Selam. Kim yazdı o selamı? İlgar. Ha, İlgar. Bu da hiç Robux yatırmamış. İlgar'a gene de istek atacağım. İlgar destek. İstek yani. İstek istek istek. Ben de. Ark attım. Aa, enfeksiyon. Öf ya, enfeksiyon çok zor ya, zor ya. Hani öldürdüğü kişi gorile dönüşüyor ve bizi mahvediyorlar. Tüm her yer şey oluyor. Goril doluyor. Evet, güzel. Burada güvendeyiz. Buraya goril çıkabilir ama çıkacağı zaman kaçarız. Ya bak gene doldurmuşlar şurayı, görüyor musunuz? Her neyse. Ah! Ah geldi! Ah! İmdat! Geldi. <laughs> Diye ses çıkartıyor. Aha!
Dur ben iniyorum. Kaç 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 kaç. Aa, ne? Ne? Sen ciddi misin? Hadi görüşürüz. Aa, ya kaç tane var bunda? Aha, oraya çıkamıyorlar galiba. Hayır, Allah belanı versin. Çıkamadım. Ölmek istemiyorum artık. Beni salın ya. Habire ölüyorum. Neyse ben kaçayım şuradan. Ay, sinirim bozuldu. Ah, anahtar. Allah, Allah ya, sal beni. Sal beni. Sal. Sal beni lütfen. Ne yaptın sen? Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Bak burada da biri var. Burada da biri var. <laughs> Aa, kaç. Duvarın arkasına nasıl vurdular? Neyse goril olduk. Allah, her yeri istila edeceğiz. Gelin lan buraya, zombi gibi yürüyorum. Burada hiç kimse kalmamış. Herkes zombi goril olmuş. Pete bakalım. Evet, burada da hiç kimse yok. Enfeksiyon bitiyor. Son anda öldüm ben de. Aa, gel lan buraya, gel lan buraya. Aa, geber. Son anda. Enfix bitti. Enfix bitti. Neyse son turumuzu mu oynasak? Dördüncüyüm bu arada. 5 kere kazanmış. 929 ne ya? Buraya bakalım. Kaçıncı olmuşum? Ha yok, küresiyle bakıyormuş. Üçüncüyüm. 1 saat. Evet. Birinciyim burada hala. Çok proyum. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Evet. Hayatta kalma. Enfeksiyon olmaması güzel olmuş. Koş koş koş. Goril doğacak şimdi. Kaç kaç. Doğdu. Ama nerede doğdu? Hemen saklanmalıyız.
Burayı tuzak koyduk. Buradan da eğilemediği için. Mis. Ay geldi zannettim. Evet, oyun şimdi başlıyor galiba. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Temetmece ve şarit temetmece. Temetmece ve temetmece. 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 Aynen. Burada bu da Türk. X, Y, Z, İpek. Tüm Türkleri istek atıyorum. Temetmece, ve harit, temetmece. Temetmece, ve harit. Enfeks. Eyvahlar olsun. Gene şu hastaneye gidip oraya çıkacağız. Son turumuz bu. Siz de... Ne oluyor ya? Neyse para kazandık beleş olsun da. Türk, Türk, Türk gücü. Acaba bu videomu izleyenlerden hiç İngiliz var mı? Merak ettim şu an. <laughs> Evet. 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 Oyun kafayı yedi. Yazmayı mı bilmiyorsun? <laughs> Aynen yazalım. Ha, başlıyor. Aa, goril oldum. Şansa bak. Şimdi gene mis gibi kazanacağım. Umarım enfeksiyon olur da herkes birlikte, hep birlikte böyle insanları böyle pış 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 diye parçalarız. Bu videoda hiç goril olmayacağım sanmıştım ama oldum. Öldün öldün. Sen de gel. Gel gel. Kaçamazsın. Aa, ne oldu? Aa, pislik tuzak kurmuş. Sese gel. Sesi gel Camalakko. Evet. Abi öküz müsünüz ya, neyse. Öldün sen, öldün. Öldün ya. Heh, öldü. Oo, zıplayarak geçtim mis. Aa, yanlış yere girmişim. Burası pet shop. Ah! Ya şuna bak, öküz müsünüz? Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Ay. Gel lan buraya. Gelin gelin. Oha, bayağı kişiyi öldürdüm.
Evet, sizi burada bekleyeceğim. Gel lan buraya, gel gel. Kaçamazsın artık, öl. Heh, öldü. Güzel güzel. Burada biri yok. Find the keys diyor. Aha, orada biri var. Koş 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 koş, onu yakalamam lazım. Oha. Gel lan buraya, gel. Evet, bakıyorum bakıyorum ama. Aa, gel buraya, gel gel gel. Hayır, kaçıyor. Kaçma. Gel buraya. O öldü. Ouch. Güzel güzel. Bir tane anahtarı bulmuşlar. Hemen hepsini avlamam lazım. Her şeyi parçalayacağım. Gelin bakalım, yukarıda birileri var mı? Yok. Bir anahtar emin ellerde. Şimdilik. Hiç kimse kalmadı mı ya? Ben neden arıyorum hiç kimse kalmadıysa? Evet, burada tuzak var. Demek ki burada biri var. Ouch! Zıplayacaktım. Her yeri yık yık. Buradan çıkamayacaksınız. Kesin yukarıdalar. Herkes nerede? Bulamıyorum arkadaşlar. Ay, bulamadım. İlginç. Nerede saklanıyorsunuz? Burada da bir anahtar var. Tek goril olunca iş zorlaşıyor. Hadi artık ortaya çıkın. Her şeyi yıkacağım yoksa. Aha, orada birini mi gördüm? Nerede saklanıyor bunlar arkadaşlar? Gel bakalım buraya.
Başka kimse kaldı mı? Ben bulamıyorum arkadaşlar. Son 20 saniye kaldı. Hadi. Hadi lütfen çıkın ortaya. Ama kazanmış olmam lazım. Öf neyse, bir saniye. Go away. Olamaz, öleceğiz. Kazandım mı bu arada? Onu tam olarak anlamadım ama. Neyse artık videoyu bitireyim bence. Şu kazanmadım galiba. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence güzel oyun. Bayağı güzel oyun. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyeceğim ama isterseniz başka istediğiniz böyle tarz oyunlar varsa oynayabilirim. Mesela Gorillas. Hayatta kalmaya çalıştığınız bir oyun. Oynayabilirim. Abone olmayı... Aa, başladık. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Din din din.